YKS 2025 başvuruları başladı. Google'a YKS 2025 yazdın, az önce yaptığım gibi kılavuza tıkladın, kılavuzu en aşağıda gördün, tıkladın ve kılavuzdaki her şeyi ayrıntılı şekilde okudun. Bununla ilgili YouTube'da çok ayrıntılı bir video çektim, onu kesinlikle izliyorsun. Nasıl yapılır ve bilinmesi gereken kritik noktalar nedir? Başvuruları AİS ÖSYM'den yapacaksınız. İki farklı şekilde girebilirsiniz. AİS ÖSYM girdikten sonra E-Devlet ile giriş ve aday şifresiyle giriş seçeneği vardır. E-Devlet şifresiyle giriş kısmında öncelikle E-Devlet şifreniz olmalı. Eğer yoksa PTT'ye gidiyorsunuz, cüzi bir ücretle alıyorsunuz. Daha sonra sisteme geliyorsunuz. Buradaki E-Devlet'e kaydola tıklıyorsunuz. Gerekli bilgileri doldurduktan sonra sisteme giriş sağlıyorsunuz. İkinci gireceğiniz seçenek de aday şifresiyle giriştir. Bunun için de ÖSYM şifresine ihtiyacın var. Bunu da ÖSYM bürolarından arabilirsin ya da herhangi bir liseye gidip de yine cüzi bir ücret vererek alabilirsin. Sisteme girdikten sonra sol altta iletişim bilgileri var. Onu kesinlikle güncellemen gerekiyor eğer ki değişkenlik varsa. Değişiklik yoksa herhangi bir şey yapmana gerek yok. Ve arkadaşlar en yukarıda başvuru sürecindekiler var. Orada YKS 2025'i gördün. Tıkladıktan sonra ilk çıkan sayfadaki fotoğrafın güncel olması gerekmekte. Güncel olmazsa nanayı yiyebilirsin. Açıkken kapalı, kapalıyken açık olmuş olabilirsin. Kimliğini güncellemen gerekiyor. Bunu başvuruları yapmadan önce yapman gerekiyor. Başvuruları yaptığın fotoğraf kapalıysa daha sonra açılırsan giriş belgesinde kapalı fotoğrafın yer alırsa sıkıntı yaşayabilirsin. Bunun için bu fotoğrafın güncel olması gerekiyor. Eski bir fotoğraf olmaması gerekiyor. İlk bakıldığı an senin olduğun belli olması gerekiyor. Eğer ki ilk bakıldığı an senin olduğun belli ise, normal bir insandan bahsediyorum, sıkıntı yok ama çok küçük bir fotoğrafın varsa kesinlikle bunu da nüfus müdürlüğüne giderek TC kimliğini güncelleyerek değiştirmeni tavsiye ederim. Açık kapalılık muhabbetini de kesinlikle unutmayın. Ayrıntılı bilgi şu an YouTube üzerinde yayında. Başvurular nasıl yapılır kesinlikle izleyiniz. Kendinize iyi bakın.